Modern zaman insanı eski tarihlerde de böyleymiş. Sadece modern zaman insanına ait bir şey değildir arayış. Eski dönemde de Anadolu'da da bunlar, bu tarz arayışlar mevcutmuş. Ama modern zaman insanın bir sıkıntısı var. Çok fazla kendisini meşgul eden, oyalayan şeyler mevcut. Arayış esnasında belki de sizler şanslısınız. Kendinize vakit ayırmışsınız. Ne aradığınızı ya da niye aramaya başladığınızı hissediyorsunuz. Diğer e, insanların büyük çoğunluğu kendilerini oyalayacak şeylerin peşine takılıp gidiyorlar ve kendilerini erteliyorlar. Peki o anlamda hepimiz burada şanslıyız. Kendimize dair bir şey aradığımızın farkındayız. Anadolu'da da böyleymiş. İnsanlar kendilerini arıyorlarmış, hakikati arıyorlarmış, hakikat ne diye soruyorlarmış. Çünkü insanın fıtratı gereği yaratılışından e, mucip olsa gerek ki Allah öyle murad ettiği için öyle e, bir hakikat arayışı hep olmuş ve hep ola gelecek. Yani öyle de devam edecek. E, Niyazi Mısri Hazretleri e, bir beytinde, yani bir nutku şerifinde şöyle söyler. Savmu salatı hac ile sanma biter zahit işin. İnsanı kamil olmaya lazım olan irfan imiş. Aslında olayın şekil tarafı bizim için çok kıymetlidir. Ama o şekilden sonra da bir hakikat arayışı devam eder. Burada şekil deyip ibadeti küçümsemiyorum. İbadetlerin bazıları şekille ifade edildiği için bunu o şekilde vurguluyorum. Niyazi Mısri diyor ki hani e, ibadet edersin, namaz kılarsın, oruç tutarsın, zekat verirsin ama sanırım diyor lazım olan şey irfan diyor. Bu arayış kavramının temelinde aslında biz Hazreti Peygamber'in ettiği bir duayı farkında olmadan tekrar edip duruyoruz. Ee, Güllerin Efendisi şöyle dua ediyor Cenab-ı Hakk'a. Diyor ki Ya Rabbi bana eşyanın hakikatini göster. İrfan bu olsa gerek. Bu ilmi ledün bu olsa gerek. Hepinizin içindeki, e, içimizdeki o arayış dediğimiz bizim huzursuz eden o duygu, bulamadığımızda kafamızı karıştıran o duygu aslında bir nevi kendi reçetesini de içinde getiren bir duygu. Ehli mutasavvuf, yani tasavvuf büyükleri bunları isimlendirmişler bu tarz arayışları. Ama genel bir başlık altında toplarsak kişi, ben bir şey arıyorum, bir şeye yaklaşmak istiyorum, bir ilahımla tanışmak istiyorum, onunla buluşmak istiyorum. İçimde bir huzursuzluk var, anlamını bilmiyorum. Arıyorum ama ne aradığımı bilmiyorum. Yani en ciddisinden en e, komik cümleye varıncaya kadar tanımlamaya çalışsak kendisini, Tasavvuf erbabı burada şöyle diyor. Onların diyor hepsini bir tarafa bırak azizim diyor. E peki ne yapalım o zaman? Senin diyor bu derdinin ismi aşk diyor. Sen aşka düştün diyor. Kişi kendini aramaya başlıyorsa aşka düşmüş demektir. Çünkü ehli mutasavvuf bunu kendini bilme anlamındaki bu arayışın yüceliğini ve niteliğini bildiği için bunu aşka düşmek olarak adlandırıyor. Ve aşığın tanımını yaparken şöyle diyor Hazreti Mevlana. Ara, ara, kendi içinde ara, buldukça bir daha ara. Aşk bulunduğunda tanınan bir şey değil diyor. Bu da Cenab-ı Hakk'ın güzelliğiyle alakalı bir şey. Çünkü her bulduğumuzda bu o dediğimiz andan itibaren o renk değiştirmeye başlar. Pir Sultan Abdal'ın dediği gibi don değiştirir hak. Bulduğunu zannettiğin an başka bir dona bürünür. Öyle diyor. Don dediği beden, kılıf, kıyafet. Öyle düşünelim bunu. Ee, ne, e, çok şükür ki hepimiz arıyoruz. Bazılarımız, bu grubu tenzih ederek söylüyorum, Rabbini aradığından habersiz. Ee, oraya buraya savrulur. O öğreti senin, bu öğreti benim, orası senin, burası benim. Yok enerji fışkırttım, döndü geldi sana. Yok içine baktım, karanlığı gördüm falan filan feşmekan. İnsan insanın aynasıdır, gördüğü her şey de kendisidir. Orada burada ararsın. Rab kelimesini, yani eğitici kelimesini kullanmazsın. Bir şey ararsın. Ee, bulduğun şeyler tatmin etmez çünkü o bulduğun şeyi aramıyorsun. Neye arıyorsun? Özünü arıyorsun o zaman. Özne, ruh. Nefsin ruhunla buluşmak istiyor. Tanışmak istiyor. Peki o özne, o haktan gayrı hiçbir şey değil. Bir ömür boyu sırtında taşıyacaksın hakkı. Sana şah damarından yakın, senin haberin yok. Lafa gelince hepimiz Allah bize şah damarımızdan yakın diyoruz. Ee, yakınsa bak bakayım nerede? Göremiyorsun. E, sorun var demek ki. Ya gördüğünü kabul etmiyorsun ya da sipariş üzerine bir şey arıyoruz. Geçen bir arkadaşımla telefonla konuşurken biraz sizi güldüreyim. Bana dedi ki ben bir Allah dostu arıyorum. Aa dedim ne güzel, hayırlı olsun, bulursan dedim bana da haber ver. İstanbul'da arıyorum dedi. Arkadaşım İstanbul'da yaşıyor. Bana yakın otursun ama dedi. Güzel. Kolay ulaşayım dedi. Güzel. Dedim ki sen restorana yemek sipariş veriyorsun herhalde. Yani böyle bir arayış olmaz. Yani kıçını kaldırma, arama, oturduğun yerden bana gelsin.
Galiba bizim Rab dediğimiz kavramı arayışımız da böyle bir şey. Aslında kendisini sürekli hatırlatan, her nefeste kendisini, varlığını devamlı hatırlatan, her olay ve hadisede kendi varlığını bize ispatlarcasına hatırlatan, fakat bizim kendisini tanımaktan korktuğumuz bir yaradanla, yaradandan söz ediyoruz. Ee, içimden şöyle geliyor, bu dersin başında söylemek geliyor. Genelde atölyelerin sonunda şöyle bir laf ediyorum. Ama bu sefer başında edeyim. Biraz da şaşırın, belki de sinir olun. İnandığınız Allah'ı ve peygamberi terk edin. Terk edin. Sizi kandırdılar. Allah'ı ve peygamberi tanıyarak sevmeye başlayın. Sıfırdan başlayın. Ananızın, babanızın, dayınızın, komşunuzun Allah'ından, kitabından ayrılın. Tanımaya başladıkça o size kendini göstermeye başlayacak. Önyargılarla Allah ve peygamber tanınmaz. Bir kere bunu terk etmek lazım. Veda hutbesinde Hazreti Peygamber'in buyurduğu cümleyle ilerleyelim. Atalarınızın inançları ayaklarımın altındadır. O zaman Hazreti Peygamber'in sözünü dinleyin. Atalarınızın inançlarını ayaklarının altına alın siz de. Genelde bunu sonunda söylüyorum. Peki, derman aradım derdime kısmı Niyazi Mısri Hazretleri bir derde düşüyor. Şu an sizlerin, bizlerin düştüğü gibi bir derde düşüyor. Derman arıyor derdine. Peki Niyazi Mısri'nin derdi ne? Niyazi Mısri dizelerinde de belirttiği gibi aslında kendisi bir müderris, yani bir profesör, bir eğitmen. Ee, Mısri mahlası e, kendisinin Mısır'da üniversite okumasından kaynaklı gelen bir lakap. Çok bilgili bir e, Allah dostu Zat-ı Şerif. Bir derde düşüyor. Yaptığı her şey, Niyazi Mısri'yi biraz tanıyanlar bilir, okuyanlar bilir. Yaptığı her şeyden müthiş bir keyfiyetsizlik yaşıyor. Kur geliyor ona. Sanki günümüz insanını tarif ediyor. Ulaştıkça mutsuzluğu artıyor. Bildikçe mutsuzluğu artıyor. Buldukça mutsuzluğu artıyor. Ve Niyazi Mısri derman aramaya başlıyor derdine. Derman aramaya başlarken derdine Niyazi Mısri aslında bu dizeleriyle Kur'an-ı Kerim'deki bir ayeti bize çok güzel işaret ediyor.
Ee, andolsun ki sizi biraz sağlığınızla, biraz malınızla, biraz paranızla, biraz evlatlarınızla sınayacağız. Derman aradım derdime. Bu yolculuğa çıktıysanız bir, daha evvelden sınanıyordunuz. İki, şimdi fark edince daha çok sınandığınızı zannedeceksiniz ama artık fark edeceksiniz sadece sınandığınızı. Aslında önceden de Allah aynı yöntemle size bu imtihanları sunuyordu. Şimdi ise fark etmeye başladıkça ya işte meğerse bununla beni imtihan ediyormuş gibi cümleler sarf edeceksiniz. Hayır. Sadece bakış açınız değişmeye başlıyor. Sadece Niyazi Mısri bunu mu işaret ediyor? Bu ayet-i kerimeyi mi işaret ediyor? Hayır. Çünkü aşığın bir sözü, hak dostunun bir sözü bir ayeti işaret etmez, komple bir Kur'an-ı Kerim'i işaret eder. Çünkü onlar Allah dostudur. Allah kendini onlardan gösterir. Allah dostu yani hak aşığı, hakka aşık olduğu iddiasında olan kişi değil. Hakkın kendisine aşık olduğunu bilen kişi. Aynı bizim gibi. Allah kuluna aşık olur mu? Süleyman Çelebi'yi okuyun, Mevlid'i görün bakayım Allah kuluna nasıl aşık oluyormuş. Ey Habibim sana aşık olmuşam ben. Kim diyor acaba? O da bir yerde dursun. Hani bunları sağa sola atıyorum böyle. Dursun. Yani lazım olur belki. Allah eğer sevmeseydi onca evrelerden bizi geçirip son bir hamle olarak nefes üfleyip insan olarak bu aleme göndermezdi. Sen ananın rahmine düştüğünü zannedersin, on sekiz bin alemden geldin, haberin yok. Bunu bilmek için de Kur'an'a bakmak lazım biraz. Sen bebek dokuz ay on günlük zannedersin, o on sekiz bin alem gezdi geldi. Toprak oldu, ateş oldu, su oldu. En sonuna insan olması için o evrelerdeki imtihanı tamamladığı için Allah ne dedi? Nefnurumdan, ruhumdan ve nurumdan üfledim dedi. Üfledi ve ınga diyerek dünyaya geldi. Allah kulunu sever. Bize anlatılan Allah bize gıcık gibi değil mi? Sağa baksak yakacak, sola baksak yakacak, onu yapsak yakacak, bunu yapsak yakacak. Allah'ın kuluyla ne alıp veremediği var demiştim ben on sekiz yaşındayken. Yani ne alıp veremediği olabilir ki benimle, değil mi? Değil. O bizim ona bakış açımızla alakalı. Bize öğretilen bilgilerle bakmamızla alakalı. Sevdiği için de var etti. Yunus Emre'nin yani Yunus Baba'nın sözü. Ete kemiğe büründüm, Yunus oldum göründüm. Yunus'tur bu sözü eden, Yunus'tan görünendir hak diyor.
Yani nasıl bir sevgi bağı oluşmuşsa artık kulla Rab arasında, orada artık kul kalmamış. Sadece Rab var. Allah var yani. Geri gelelim tekrar. Derman aradım derdime. Siz aslında yaptığınız şey içinizdeki o boşluğa bir boşluğu dolduracak bir şey aramak değil mi? O boşluk dediğiniz, bu arada hatırlatayım, hiçbir zaman dolmayacak. Dolduğu gün öleceksiniz. <laughs> Hani öyle tam bir tatmin olmayacak hiçbir zaman. Çünkü tam bir tatmin olsa o zaman e, Allah her an yeni bir şendedir. Bu ayet havada kalır. Her zaman bir eksik olacak ki, çünkü kul Yaradan karşısında eksikliğiyle, yokluğuyla memur bir varlıktır. Kendini kuldan gösterir ama kul da bilmeli ki aciz. Yani öyle tam takır kuru bakır öyle değil yani o iş. Hani Allah'a bildim her şeyim tam olmayacak. Hayır. Hazreti Peygamber'in dediği gibi fakrımla övünürüm. Ne o? Yokluğumla övünürüm. Onu fakirlik diye anlatıyor salaklar, öyle değil o. Allah karşısındaki ben dediğin şeyi artık eritip onunla cem haline, bir olma haline geçmek. Ben ve Allah yok artık orada. Ne var? Sadece o var. Hazreti Peygamber'in kastettiği yokluk hali bu. Yani ben varlık olarak kendini adli şey yapmıyor, göstermiyor. Miraç'tan dönünce e, ben bir miratım diyor. Mirat-ı mücella, bana bakan hakkı görür diyor. Artık onu açıkça söylüyor. Yani ben aynayım diyor, bana bakan hakkı görür diyor. Bende hiçbir varlık kalmadı. Bana hangi açıdan bakarsan bak, hakkı görürsün. Ve bana hangi açıdan bakarsan bak, kendi kirini pasını görürsün demek aynı zamanda o. Niyazi Mısri Hazretlerinin hayatını anlatmayacağım sizlere. Sadece bu beyit üzerinden ilerleyeceğiz. Ama e, hani okumak isterseniz tabii ki e, Niyazi Mısri'yi muhakkak okuyun. Yani bu e, yolculuklarda çok ciddi bedeller ödemiş insanlardan bir tanesi. Uzun yıllar ayağında burka olmuş, yani demir e, ayakkabılarla sürgün edilmiş ve o demir ayakkabıların arkasında yuvarlak bir topla cezalandırılmış. E, buradan e, Yunanistan'a sürülmüş ve yani ilginç tek şey hakikati söylediği için e, yine e, din kardeşlerimiz tarafından cezalandırılmış. <laughs> Ey zahit eyleme bizi. <laughs> Tana şarap bize hoş gözüküyor. Sen anlamazsın şaraptan diyor Pir Sultan. Tabii şarap diye bahsettiği tek eldeki şey değil. Öküz gözü değil. Hani başka bir şey. <laughs> Yine tabii hani hakkın sırrını çok fazla veriyorsun, şeriata aykırı davranıyorsun falan diyerek verilmiş cezalar ama daha sonra biliyoruz ki e, Niyazi Mısri gibi bir ulu sultanın söylediği şey şeriata aykırı değil. Sadece o zamanki toplum düzenini bozmasından dolayı alınan kararların bir kısmı da keyfi. Düzeni bozuyor. Niye? Çünkü dinin afyonlaştırma olduğu evrelerinden bir tanesinde bir hak dostu çıkıp yiğitçe diyor ki böyle şeylere tapmayın. Bu adamların arkasından gitmeyin. Hak size yakındır, sizden kendini gösterir diyor. Ne oluyor? Yaka paça sürgüne gönderiliyor. Hani bunu da söyleyeyim. Derman aradım derdime. Derdim bana derman imiş. Hazreti Allah imtihan ederken mallarla, canlarla, çocuklarla vesaire, az önceki ayet hatırlayın lütfen. Bunu yaparken kulundan bir muradı vardır. Murat ondan beklentisi değil, murat kulun potansiyeli demektir. Biz çünkü muradı var dediğimizde Allah'ın bizden bir beklentisi olduğu zannına kapılırız. Allah yarattığı kulu bilir, o potansiyelini bilir. Ona göndereceği imtihanlarla beraber o kulun nasıl cevap vereceğini, kendi içindeki o üflenmiş ruhun, nurun nasıl ortaya çıkacağını, hangi yollardan çıkaracağını bilir. O yüzden o Rabbül Alemin'dir zaten. Rab yani eğiticidir o. Bırakın da yarattığını da eğitsin yani. Hani birine mi soracaktı? Hocam öyle derdi. Allah birine mi soracak evladım derdi. E sormuyor işte yani kafasına bildiği gibi yapıyor bu işi. <laughs> Derman aradım derdime. Bana gönderdiğin her neyse. Beni imtihan etmek için gönderdiğin her neyse ya Rabbi. Sadece uyanık olmayı nasip et. Şüphesiz hepsini sen verdin. Benden beklentin yani içimdeki potansiyeli uyandırman, yani o muradın neyse benim onu fark etmemi sağla. Aslında Niyazi Mısri diyor ki içeride öyle bir potansiyel var ki sana dert olarak gözükecek bu şeyler var ya azizim. Senin içine üflenmiş gizli hazinenin sandığının kapağını açma çabası. Gel bir el at beraber açalım bunu.
Çünkü nefs diye bir realite var. Allah kilidi açmaya çalıştıkça, çünkü imtihan bu. Ha, Allah'ın kuvveti, kudreti yeter ama başka bir şey bekliyor orada işte. Murat böyle bir şey olsa gerek. Allah uyarı yapıyor böyle imtihanlarla o kapağı açmaya çalışıyor. Nefs ve bizim konfor alanımız diyor ki boş ver. Haftaya uyanırız. Şimdi aydınlanmayayım. <laughs> Komşusu ölüyor, sonra ölüm duygusu geliyor aklına. Vay be, biz de bir gün öleceğiz falan. Hani bir toparlayalım artık kendimizi falan. Hani bir kulak tencere, bir kulak pencere. Anlatabildim mi? Yani buradan giriyor, buradan çıkıyor bir süre sonra. Allah hiçbir zaman kulundan vazgeçmiyor. Geçmeyecekti. O yüzden az önce dediğim şeyi bir daha hatırlatırım. Sizin inandığınız, sizi inandırılan Allah ve peygamberi şimdilik odanızın dışına atın ve içeri almayın onları. Gelin yeniden tanış olalım. Biliş olalım. Yunus Emre'nin dediği gibi sevelim, sevilelim. Anlatabiliyor muyum? Biz son nefese kadar bizimle olduğunu söyleriz Allah'ın. Şefkatli, merhametli olduğunu söyleriz. Fakat bunu hayatımıza geçirmekten ödümüz kopar. Değişmekten korkarız. Hem de çok korkarız. Ararız, eğitimlere katılırız, okumalar yaparız. Ee, Marksist dostlarım gibi rakı masasında devrim yaparız. Dindar dostlarım gibi çay masasında e, şeriatı getiririz. Yemin ederim eve gidince kendilerinden haberi yoktur her ikisinin de. O iş öyle değil. yedi yirmi dört seninle ise yedi yirmi dört hatırlaman gereken bir şey var. Ne o? Bir hatırla bakayım. O adını veren kim? Bir hatırla bakayım. Hatırlıyorsun ya adını yani. Adım Sedat, ekmek yemem. Çay severim, kuşburnu içerim. Bunları biliyorsun. E, senden konuşanın ne olduğunu da biliyorsun. Arar hatırlıyorsun. E, o zaman hatırla. Konfor alanından çık. Şu demek değil. Yani yarın göğsümüze Filistin bayrağı bağlayalım. Sokaklara atalım kendimizi falan. Onu demiyorum yani. Hani. Kastettiğim şey varlık nedenimizi hatırlayalım. Derman aradım derdime. Bakın basit iki tane yazılmış alt alta. Zaten aşıklar, erenler şiir yazmaz. Biz, bu bile bize empoze edilmiş büyük bir yanlıştır. Nutuktur bunun ismi. Natıka, yani Allah'ın ilhamla gönlüne akıttığı, bakın gönlüne akıttığı ilhamla o hismin natıktan dile dönüp nutka, kelimeye çıkması demektir.
Yani dil beyti diyorlar buna. Dil beytinden dışarıya kelimetullah olarak çıkmasıdır bu. O yüzden şiir değildir. Allah dostu şiir söylemez. O bizim hödüklüğümüz. Yani edebiyat kategorisine sokacağız diye Niyazi Mısri şiiri diyoruz. Neden divan diyorlar? Neden divan-ı ilahiyat diyorlar? İlahiden gelen, ilahi divandan inen bilgi demek bunlar. İlmi ledün kelimeleri bunlar. Derman aradım derdime. Ha, derdim bana derman imiş. Ne bu halayda söylenecek bir söz mü yani? Öyle değil bak, düşün, tefekkür et. Seni imtihan ediyor. Sen imtihan kelimesinden rahatsız oluyorsun. Peki adını değiştirelim. Kendisini sana hatırlatıyor. E sen hatırlıyor musun? İmtihan deyince bozuluyorsun. Kendisini sana hatırlattı deyince, tevazu sahibi olduğunu hatırlatınca e, konfor alanından çıkmıyorsun. Derdim bana derman imiş. Bakın arka arkaya özellikle tekrar ediyorum. Derman aradım derdime, derdim bana derman imiş. O zaman derdin içindeki mesajı görebilene kadar Allah dört kapı kırk makam boyunca bunu size tekrar edecek. Kısacası hayatlarınız boyunca tekrar edecek. Düzeltiyorum, hayatınız boyunca tekrar edilecek bu. Bu döngü kırılana kadar bu kelimenin hakikati hayatınızda olacak. Ne zaman ki biz imtihan edildiğimizi fark ettik, bir idrak başladı. O zaman da Yunus Emre gibi, Ya Rabbi yok mu? Hatırlamıyor musun artık beni? Boşta bıraktın. Niye bana bir şey göndermiyorsun deme cüretine sahip oluruz. Öteki türlü evliyacılık sözüdür bu. Hani evliyacılık da oynanmaz, adam yamulur. Cin filmlerinde olduğu gibi el ayağı böyle böyle durmaz yani. O yamulma öyle değil. Ne gelirse söyler ağzına yani. Erenler başka türlü söylüyor. Ağzıyla başka yeri yer değiştirmiş diyor. Siz anladınız hani açıkça söylemeyeyim. <laughs> Çarpılma ağızla başka yerin <laughs> yer değiştirmesi demek. Şimdi sizden bir ricam. Şöyle derin bir nefes alın. Derdim, derman aradım derdime. Derdim bana derman imiş. Şöyle biraz içinizde gezdirin. Gözleriniz kapalıyken. Ne hissettiriyor? Gönlünüze neler akıtıyor? Ne gösteriyor? Sadece bir bakın bakayım bu söz neyi hatırlatıyor size, gönlünüze. Peki yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz.
Derman aradım derdime, derdim bana derman imiş, şimdi bir alta geçiyorum. Bürhan diyor. Burhan yani delil. Burhan aradım aslıma, aslım bana bürhan imiş, yani delil imiş. Adam komple Kur'an-ı Kerim ayetlerini dört tane diziye sığdırmış, önümüze bırakmış. Alın artık, Allah cezanızı versin, siz düşünün diyor. <laughs> Ya. Şimdi derdi söyledi. Derdinin içindeki dermanın da Yaradan'ın kendini hatırlatma, bizdeki muradını ortaya çıkarma, bizdeki o potansiyelin ortaya çıkma hali olduğunu bir nevi söyledi. Daha konuşacağımız için böyle üstünden geçiyorum. Burhan arar dediğim aslıma diyor, hakikatime delil arardım. Yani bir hakikatim var madem benim, ona delil arardım. Hay, hakikatim bana deliliymiş meğer. Elimi vuruyorum bakın farkındaysanız. Vücut birliğinden söz ediyor. Hakikatime delil arardım. Yani onun varlığına delil arardım. Meğerse bu var dediğim şey ona aitmiş. Bütün var dediğim her şey aslında kendini gösterme aracıymış. Onun ilahi vücuduymuş. Deliller her yerdeymiş fakat ben o delilleri görmez olmuşum. Çünkü niye? Baştaki derdim bana derman imiş kısmını anlayamamışım hala. Allah nerededir? Çocukken sorulduğunda çok hoştu. Gökyüzünde diyorduk biz. Beykoz'da otururken. Gökyüzünde değil. E Allah yeryüzünde de değil. E Allah ahiret Allah'da değil. Peki bu Allah nerede? Anıldığı her yerde. Değil mi? Hazreti Peygamber diyor ki bir yerde on bir kişi toplansa on ikincisi Allah'tır. Hatırlayın, bunları bilin. Nerede bu Allah? Sende, bende, onda. Birbirine bakıyor. Kendinden kendine seyrediyor şu an. Fakat biz bundan habersiziz işte. Sorun bu. Yani. Burhan arardım aslıma. <laughs> Niyazi kendi için söylemiyor bunu. Delil arardım aslıma diyor. Madem diyor bir özden, bir hakikatten, bir irfandan söz ediliyor. Bir yaradandan söz ediliyor. Gözle görülmeyeceğinden de söz ediliyor. Peki nerede bunun delili? Kendimden yola çıktım, kendimde buldum yine o delili diyor. Hepinizin beyni mi yandı? Çok mu ağır geldi? <laughs> Aramızda cerrah var. Hemen gerekirse beyin ameliyatı yaptırabiliriz. <laughs> Hocam şöyle küçük bir delik açıver. Şöyle hava çıksın, sadece ısınmayı azaltalım biraz, o kadar yani. Taz, tazdiği çıksın bizimkinin. <laughs>